Ben de açacağım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Emir arkadaşımla beraber oynayacağım.
Benim telefonun önüne şarjım nerede?
Burada. Ah. Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok memnun olurum.
Öbür telefon niye açık? Telefon açık.
Aha arkadaşlar, kutu açıyorum. Kutu açıyorum, bismillah. Oo, açtım. 7. Tamam. Tamam, parla artık. Parlamıyor. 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 Parlamadı ya. Emir, hiçbir şey çıkmadı. Glove kutusundan da hiçbir şey çıkmadı. Bugün neyin olmadı.
Hadi.
Kanka, yeni karakterimle oynayacağım, bir dakika.
Ne yazdın?
Sence dur, gizemli.
Grip.
Nereden tahmin? Şimdi alacağım.
Seçtin ya ben
İngereftu.
Hazır ver.
Verdim kral.
Ben AFK'yim.
Neden?
Bilmiyorum. Naneyi yedim.
Rahat ol, ben varım.
Olsun. 90 milyon karakterli bir harita.
Basın lan şu adamı.
Adam bana vurdu. Ya bunlar
Harbi lan. Emir, bunlar ne yaşıyor? Arkadaşlar, bu arada Emir'le de telefondan konuşuyoruz. Arkadaşlar, abone olup like atarsanız çok memnun olurum. Adamı tek hamlede uyuttum. Gel buraya Edgar.
Yapacağın işi. Aha mor.
Gol. Hasan göre ben yine gol. Emir yapıyor.
Hüseyin Beyro.
Maç bitti. Emir, tekrar tekrar.
Oha lan bu şey, Mortis de tekrar.
Biliyorum, gördüm.
Ben AFK'yim.
Neden?
Ne oluyor lan?
Ha, eşleştirme yapılamadı. Ender, süper ender, süper ender, süper ender, süper ender. Destansı vermiyor. Tamam, hiç kötü bir şey.
Sen?
İyice.
What a fascinating biosphere.
Emir, hani oynanın hazır verin üstünde şey var ya kankam. Hediyeler. Onun sonunda bende Glover kutusu var.
E bende de
Olamaz.
Yusuf yapacak işim.
Bu Kadir oynamayı biliyor mu? Ben tam emin değilim de. Beyler rahat olun.
Yusuf yapacak işim. Aslayla.
Vur bakalım. Emir. Gol.
Kadir ne yaşıyor böyle?
Gol.
Kız kız kız.
Nerede artık? Sıfır kupaya düştüm.
Cumhurbaşkanı'nın şahsında bir kez daha yürekten tebrik ediyorum.
Ben sana yarın.
Kardeşim Mirziyoyev'in Özbekistan'daki Filistinliler için sosyal hizmet
Bunları yenemezsek bizim adımız Pınar.
Pınar ne lan?
sağlanmasına matuf bir fon kurma kararını da takdirle karşılıyorum.
Ben de bilmiyorum.
Kıymetli basın mensupları, Özbek kardeşlerimizin konu Türkiye olunca sıkça kullandığı bir ifade var.
Ben ve öldüreydim adamı. Ne?
Dilimiz bir, tilimiz bir.
Ya TV.
Yani gönlümüz bir, dilimiz bir.
Beni.
Sadece gönlümüz ve dilimiz değil, aynı zamanda
Hadi ya. Ya hayır. Top rakipte olsaydı
Kız lan.
acımız da bir,
seni yedim.
Telefonu kapat.
Bakın mesela fotoğraf.
Sonuna kadar aşka.
Mesele
Gel.
Bu ne lan?
ilk ülkelerden diyebiliyorum. Türk devleti
Demesi üzerine gidip 15 dakika sonra geri döndü. İçerisi kalabalıktı. Bu kez 100 gram altın istedi. Fotoğraf çekeceğim diyerek eline aldı.
100 gramlık külçe altına bakarken silahını elemana
Ben oynamayacağım.
Ne?
doğrulttu.
Altını aldıktan sonra
Ben oynamayacağım.
Neden?
tabancasını çıkaran şahıs tavana ateş edip koşarak uzaklaştı.
Canım istemiyor. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Şoku atlatan esnaf çekmecedeki silahı aldı. Soyguncunun peşinden gitmek istedi ancak çalışanlar ve müşteriler engel oldu. 18 saniyede yaklaşık 800 bin liralık altını çalan hırsız kısa sürede suç aletiyle birlikte yakalandı. Polis güvenlik kamerasından kimliğini belirlediği şahsı gözaltına aldı. Şüpheli ifadesinde sanal kumar oynadığı için yaklaşık 5 milyon lira borçlandığını, soygunu bu yüzden yaptığını, çaldığı altını da kaçarken düşürdüğünü söyledi.
Emir de bekleme.
Polis 100 gram altına
Ben bunu gözüm kapalı alırım.
Dışişleri Bakanı Rasmussen, Amerika ile
Neyse tek başıma oynayayım.
Basarak çıkabiliyoruz.
Evet,
Bifte bir yanlışım yok diye düşünüyorum.
Yarışmada da böyleydi zaten.
Tamam. Buraya geldim ben. Teşekkür ederim. Ben de sonuna kadar araştıracağım. Programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar sizlerle birlikte olacağız ama Elif bu arada Instagram'da bir şey paylaşmış mı? Parmakları yoruluyor mu?
O tatilde biz fark ettik. Deniz'de gittiği zamana göre bir enerji artışı var. Ama sabırsızlık da var. Dolayısıyla benimle eskiden de ufak tefek kuşak çelişmesi diyorum ben ona, çatışma da demiyorum.
Çatışma gibi.
Çelişmeler oluyordu. Daha çok olmaya başladı. O zaman bir ifade ettik ablasıyla birlikte. Ablası doktor, burada Marmara'dan mezun. Dün akşam atladı, Almanya'dan geldi. Almanya'da genetik uzmanı olarak çalışıyor. Destek için koştu geldi. Onunla birlikte değerlendirdik. Dedik ki Deniz'im bir sıkıntım var, bir kafa karışıklığım var. Bize de yansıyor, ilişkimize yansıyor. Senin bir uzmanla görüştürelim. Kendisi de haklısınız, ben de gideceğim ama şimdi henüz hazır değil dedi. Sonra bir süre erteledi bunu hep.
Bu arada çok özür dilerim, sözünüzü unutmayın. Mecidiyeköy'de süremiz de azaldığı için Pembe, oğlunuzun o son bulunduğu, görüldüğü o noktada.
Tamam.
Pembe sendeyiz. Esra Hanım, Mecidiyeköy'deyiz. Mecidiyeköy'de metrobüs hattı ve metro hattının tam olarak birleştiği noktadayız. Yine edindiğimiz bilgilere göre, yine Deniz İbişler'in babasının anlattıklarına da göre 24 Ocak günü Deniz İbişler Anadolu yakasında arkadaşıyla buluştu, sohbet ettiler. Ardından Anadolu yakasında bulunan Acıbadem durağından metrobüse bindi ve Mecidiyeköy'e geldi. Kameraman arkadaşım Gürdal Karabulut şimdi o görüntüleri sizlere aktaracak.
Evet. Bravo ki oynuyorum yine. <clears throat>
Anda tam olarak gösteriyor Gürdal Karabulut.
Bu sefer
Büyük bir yoğunluk yaşanıyor. Onu da aktaralım.
vurdum, hadi vur. Vur. VS Poyraz helal.
Buraya geldiğinizde İstanbullular bilecektir. İstanbul'da da, dışında yaşayan seyircilerimiz için de aktaralım.
Bravo. Şöyle bir griferi aldım.
Sabah saat 7'de de gelseniz, gece saatlerinde de gelseniz yine bu yoğunluğun yaşandığı bir yer.
Şöyle bu sizin için. Lan ne yapıyorsun? MS Poyraz ne yapıyorsun?
Yani çok yoğun, güvenlik kameralarının çok fazla olduğu, insan ve araç trafiğinin de inanılmaz yoğun olduğu bir nokta.
BS Poyraz.
Deniz İşbilen hemen arkamızda görmüş olduğunuz metrobüsün çıkış noktasından turnikelerden geçti, buradan yürüdü. Hemen gösterelim. Hemen yanımızda bulunan bu yürüyen merdivenlerden metroya doğru ilerlemeye başladı.
Ender, Ender, son kupa, kutu, Ender, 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 destansı, destansı, gizemli, gizemli, gizemli,
Yürüyen merdivenlerden indikten sonra yaklaşık 3 dakikalık bir yürüme mesafesiyle M7 metro hattına, yani Mahmut Bey metro hattına gitti. Burası bir aktarma noktası. Mecidiyeköy'de metrobüste hemen gösterdiğimiz arkamızda bulunan çıkış noktasından çıktıktan sonra yürüyen merdivenlerin önüne gelip Mecidiyeköy metroya ulaşabiliyoruz.
aksesuar, Ender, Ender, süper Ender, süper Ender.
Ve bu metronun içinde yine Deniz İbişler'in yaşadığı yer olan Eyüp Sultan ilçesine gidecek olan metro hattı bulunuyor.
Arkadaşlar görüşürüz. Yeni karakterim de Griff.
M7 metro hattı. Deniz İbişler geldi bu M7 metro aktarma
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bir dahaki sefere.